Arkadaşlar merhaba. Alfa Alfas'ın bilançosuna bakacağız. Alfa Solar'ın arkadaşlar, Alfa Solar Enerji'nin. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi uzamış. Bu hoş bir şey değil tabi. Net işletme sermayesi, sermayesinde e, arkadaşlar şu an için sorun yok. Net borç yok. Nakitler üç yüz seksen dokuz milyon azalmış. Ee, kasada hala altı yüz otuz milyon fazlalık var arkadaşlar. Yani borçta değil ama borç, nakitler biraz azalmış. Net döviz pozisyonu yedi yüz seksen üç milyon eksi arkadaşlar. O da öz kaynakların yüzde kırk üçüne denk geliyor. Dövizin yukarı yönlü hareketi şirketi olumsuz etkiler arkadaşlar. Nakit akışı zayıf. Çeyreklikte çok ciddi bir yatırım gözükmüyor. Stoklar da yüzde on sekiz oranında artmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra geleceğiz faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakacağız. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimlere bakacağız. Sonra bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Bir de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Hangi kalemler iyi, hangi kalemler kötü ona bakacağız. En son gideceğiz fiyat hareketine bakacağız. Fiyat ne kadar gitmiş, öz kaynaklar ne kadar gitmiş, fiyat ona paralel gitmiş mi gitmemiş mi, fazla mı gitmiş, az mı gitmiş ona bakacağız. Sonra döneceğiz, öz kaynaklar ne kadar sürede amorti ediyor ona bakacağız. Sonra alternatif getiriyle kıyaslayacağız ve bir yorumda bulunacağız. Burada hasılattan bahsederken hasılat artışı tek başına bir şey ifade etmez. Aslında öz kaynaklar daha önemli. Öz kaynaklar ne kadar hasılat yaptı, öz kaynaklar ne kadar faaliyet karı yaptı, öz kaynaklar ne kadar net yaptı daha önemli. Ancak insanlar buna da istiyor. Çünkü enflasyonist ortamda zaten hasılat artmazsa sorun arkadaşlar, değil mi? Enflasyonun yüzde altmış olduğu yerde kabataslak her çeyrek yüzde on beş zaten senin hasılatın büyümesi lazım. Dolayısıyla hasılat tek başına bir şey ifade etmez. Yani hasılat artışı. Ee, ama yine de dediğim gibi başlayacağız. Belki bir çeyrek sonra bunu ortadan kaldırırız. Bahsetmeyiz. Direkt öz kaynak bölü hasılat bölü öz kaynaktan bahsederiz. Evet, şimdi hasılattan başlayalım dedik. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrek ile eksi on nokta elli dokuz oranında azalırken şu anda on sekiz kırk bir olmuş. Bir önceki çeyrek yedi sıfır yediymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Her yüz liralık hasılattan ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu on üç seksen dokuzmuş. Şu anda yirmi yedi altmış sekiz. Bir önceki çeyrek on yediymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş.
Gelelim net kar kısmına arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her sattığı yüz liralık maldan yüzde otuz üç nokta doksan beş kar yaparken şu anda otuz seksen beşe düşmüş. Bir önceki çeyrek yirmi, yirmi altmış beşmiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden hafif düşük ancak bir öncekinden iyi olmuş. Esas önemli nokta dedim ya, öz kaynaklarıyla neler yapmış. Burası önemli. Has-, gerçek hasılat da burada meydana çıkar. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yüz altmış nokta altmış altı oranında hasılat yaparken bu oran şimdi yüz kırk nokta seksen bire düşmüş. Bir önceki çeyrek yüz elli yediymiş arkadaşlar. Şu gördüğünüz sekiz çeyreğin en kötü hasılatını yapmış arkadaşlar. Öz kaynaklara oranlarken en kötü hasılatı yapmış. Hasılat kendi başına artabilir dediğim gibi bir şey ifade etmez arkadaşlar o. Öz kaynaklarıyla neler yapmış? Öz kaynaklarını verimli kullanıp kullanmadığını arkadaşlar. Dolayısıyla burada en kötü performans olmuş arkadaşlar maalesef e, hasılatta. Peki her sattığı yüz liralık, her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen sene bu yirmi iki otuz ikiymiş. Şu anda otuz sekiz doksan sekiz, bir önceki çeyrek yirmi yedi otuz beşmiş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. İşte şuradaki hasılat kaybını e, faaliyet karında taçlandırmış mı, taçlandırmamış mı? Onu da öz kaynak kısmından bakacağız. Gelelim net kar kısmına arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla elli dört nokta elli dört net kar yaparken şu anda bu oran kırk üç kırk dört olmuş. Bir önceki çeyrek otuz iki altmışmış. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Burada arkadaşlar çeyreklik beş yüz altı milyon net kar yazmış. Bunun e, yüz on bir milyonu esas faaliyetlerden, diğer e, gelirlerden, e, kırk dokuz milyonu yatırım faaliyetlerinden e, gelirler ve finansman gelirleri altmış altı milyon, toplam iki yüz elli altı milyon arkadaşlar. Bu beş yüz altı milyonun yarısı faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. Bunu aklınızda bulunsun. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar yüzde elli dört kırk üç büyürken şu anda kırk üç nokta kırk dört olmuş. Bir önceki çeyrek otuz iki yetmiş dörtmüş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir öncekinden hafif iyi olmuş. Ve iki bin yirmi iki on ikide yüzde altmış altı nokta on dokuz oranında büyümüş. Şimdi bu büyümeyi sürdüremezse arkadaşlar yıllık büyüme aşağı gelecek arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi ikiye dokuzda yüzde üç yüz elli iki büyümüş. Daha sonra yukarı tırmanmış, zirveyi görmüş. beş yüz kırk beşte oradan tekrar üç yüz yetmiş, şu anda üç yüz otuz altı. Bu da son beş çeyreğin En kötü hasılat, şey öz kaynak büyümesi olmuş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesi. Bak son beş çeyreği. Gittikçe ivme aşağı inmeye başlamış. Şimdi buradan daha da aşağı gider mi gitmez mi bilmiyoruz arkadaşlar ama bize bunu söylüyor. Ben artık zirvemi gördüm, aşağı geliyorum işareti vermiş. Şimdi arkadaşlar bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi bir'de. Biz burayı baz alıyoruz ama bu bir kıstas değil, bir şart değil. Siz başka bir nokta kendinize baz noktası alabilirsiniz. Ben burayı alıyorum. Her şeyi burada ölçüyorum. O, o zaman fiyatı yedi doksan beşmiş. Oradan bu yana öz kaynakları yüzde bin dokuz yüz yetmiş dört büyürken fiyat bin dört yüz altmış altı giderek öz kaynak büyümesinin gerisine düşmüş. Nedeni de şu arkadaşlar, halka arz olduğunda kim halka arz ediyorsa şirketleri nasıl değer biçiyorlarsa fazla değer biçiyorlar. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni de öz kaynakların gittikçe gevşemesi. Dolayısıyla fiyat öz kaynak kadar gitmemiş sevgili arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde yirmi ideal bir rakam. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir otuz iki. Vallahi şu anda kaç katı ya? on üç, yirmi altı, evet yani on dokuz katı falan diyelim arkadaşlar. Merak eden hesaplar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi bir yetmiş üç olmuş ama dolar da bir yere gitmedi. Dolar giderse bu yüzde üç beş seviyesine çıkabilir. Bu da ciddi bir etki yapar arkadaşlar. Ee, şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Birincisi defter değerimiz dört doksan bir. Bu yüzde üç yüz otuz altı büyümeyle ne kadar sürede yüz yirmi dört lira elli kuruş olur? O da iki nokta iki yıl, yani yirmi altı ay. Ölçüm bize bunu söylüyor. Diyor ki böyle devam ederse, yani yüzde üç yüz otuz altı büyüme, ki ben edeceğini sanmıyorum. Buranın biraz daha gevşeyeceğini bir sonraki çeyrek e, belirteyim arkadaşlar. İnşallah yanılırım ama ben o kanıdayım. Biraz daha gevşeyecek. Bu muhtemelen iki yüz seksenli seviyelere gelecek. iki yüz seksen iki yüz yetmişli seviyelere gelecek. Evet, bu bu şekilde büyürse dediğim gibi yirmi altı ay sonra siz e, sizin öz kaynak yüz yirmi dört lira elli kuruş olacak sevgili arkadaşlar. Buna hava parası diyorum. Ne kadar hava parası vereceksiniz o da size kalmış. İyi şirketlere iyi verilir, kötü şirketlere de az verilir. Zirvesi yüz yetmiş liraymış. Şu anda zirvesinden yüzde yirmi altı yetmiş altı aşağıda arkadaşlar. Ciddi oranda zirvesinden sarsılmış arkadaşlar.
Diğer bir ölçüm yapalım arkadaşlar. Defter değerimiz dört doksan birdi. Bunu yüzde üç yüz otuz altı nokta doksan yedi oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak kazancımız on altı lira elli altı kuruş olacakmış. Peki biz ne veriyoruz? yüz yirmi dört lira elli kuruş. Bunu yüzde kırk dörtte faize koysanız elli dört lira yetmiş sekiz kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsanız un, yağ, şeker, tuz, hatta sakız, hatta ayakkabı boyası bile alsanız sevgili arkadaşlar enflasyondan kaynaklanan geliriniz altmış yedi lira seksen üç kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam dört katı. Şimdi arkadaşlar burada sorun ne? Sorun bilançoda mı? Hayır, bilanço tek başına yaklaşık enflasyonun altı katı kadar büyük değil mi? O zaman kim buna bilançoyu kötüdür ki? Sorun zaten bilançoda değil. Sorun defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi kopuk. Çünkü sen öyle bir para veriyorsun ki buna, o parayı gidip şirket yerine faize koysan şirketten daha fazla kazanırsın. Enflasyona koysan şirketten daha fazla kazanırsın. O zaman bir şeyler bir şeyler yanlış gidiyor değil mi arkadaşlar? Ya bu büyüme yüzde bin beş yüzlü seviyeye gidecek değil mi? Yüzde bin büyüse ne yapar? kırk dokuz lira gelir olur, yetmez. Yüzde bin beş yüz lira olacak ki, yüzde bin beş yüz gibi seviye olacak ki şu enflasyonu yenebilsin. Buna inanıyorsanız sorun yok sevgili arkadaşlar. Yok böyle olmayacak diyorsanız o zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı faize koyduğunuzda on altı elli altının altına gelmeli. Aksi takdirde sen buna yatırım yaparsın. Evet. on altı lira kazanırsın. Başkası gider enflasyondan ya da faize yatırır. Senin kazandığın dört katını kazanır ve senin paran burada erir arkadaşlar. Enflasyona karşı erir. Erimemesi için bu fiyatın yine uçuk kaçık noktalara gitmesi lazım ama her şeyin de bir sonu var değil mi? Her şeyin de bir sonu var. Daha ne kadar gidebilir ki? yüz yetmişe gitmiş, bin yedi yüze mi gitmesini istiyorsunuz? Yani? on yedi bine gitmesini mi istiyorsunuz? Evet, belki istersiniz bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle arkadaşlar burada ne dedik? Alternatif getirinin altında kaldığı için beğenmedik. Sadece bu bilançoyu değil. Şunu beğenmedik. Defter değeri büyüme fiyat ilişkisini. Şimdi peki burada ne dedik arkadaşlar? Fiyat gitmez mi diyoruz? Asla öyle bir şey söylemiyoruz. Fiyatla işimiz olmaz. Biz bir şeye gitmez, ben yani daha doğrusu bir şeye gitmez demem. Etmez derim, gitmez demem. Gitmez, gider gider farklı bir şeydir arkadaşlar. Nasıl ki yüz yetmişe girdiyse tekrar buradan kalkar yüz yetmişe de gider, üç yüz yetmişe de gider. Benim bunu bilmem mümkün değil. Bilsem ki kendim alıp satarım. Bunu iddia etmiyorum. Ben nasıl ki Fiyatı piyasa belirliyorsa ama değeri yatırımcı belirler arkadaşlar. Yatırımcı bakar öz kaynaklar ne kadarmış? Hisse başı dört lira doksan bir kuruş. Ben buna neden yüz lira, yüz yirmi dört lira vereyim? Neden o kadar vereyim? Neden on lira vereyim? Neden iki yüz lira vereyim? Diye yatırımcı bunu ne yapar arkadaşlar? Varlıklarını alır, varlıkların büyümesini alır, enflasyonu alır, faizi alır. Nerede parası çok doğuracaksa gidip doğru yere yatırım yapar. Aksi takdirde parası erir arkadaşlar. Bu bu kadar. Dolayısıyla değeri gerçek yatırımcı değer alıp satar. Fiyat alıp satmaksa piyasanın işidir. O da bizim işimiz değil. Peki ne anlatıyorum şimdiye kadar? Ee, amacım kafanızı karıştırmak. <laughs> Samimi söylüyorum. Kafanızı karıştırın ki gidip araştırma yapasınız. Gidip araştırma yaptığınızda ne alıyorsunuz, hangi şirket alıyorsunuz, bu şirket ne iş yapıyor, ne iş yapmıyor, yatırımlar yapmış mı, yapmamış mı, bu büyüme sürdürülebilir mi? Bütün bunların hepsinin hesabını kitabı yap, yapıp doğru yerde doğru karar ver, vermelisiniz. Aksi takdirde e, para kazanmış gibi olursunuz ama enflasyon paranızı eritir. Dolayısıyla doğru şirkette, doğru zamanda, doğru yerde pozisyon almanız lazım. Sevgili arkadaşlar, yine söylüyorum, bu anlattıklarım tamamen kişiseldir. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Tuşa siz basıyorsunuz. Dolayısıyla kar da sizin, zarar da sizin. Kar yaparsanız bana vermeyeceksiniz. Zarar ederseniz de zararınızı ben karşılamayacağım arkadaşlar. Her şey tamamen sizin sorumluluğunuzda. Sevgili arkadaşlar, bir sürü emek harcıyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı, etkileşimde bulunmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ee, en azından bu tür bilançolardan haberiniz olur. Ee, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.